I like my coffee cold.
Guli gulaçiya, gazala dar geliya, li pêçavê reşbelek wele emrim qediya. Guli gulaçiya, gazala dar geliya.
Lastik patladı.
Niye patlattın ulan? Konuşsana ulan, niye patlattın?
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Akıllı herif. Bizim yaptığımızı yapıyor. Meydanı boşaltıyor, kendi hüküm sürüyor. Ama
Sırf bu araba için yolumu çevirdim arkadaşlar. Yani böyle bir şey. Oğlum bunun sahibi kim? Bu nasıl bir psikopatlıktır ya? Bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama canlıda beladır.
Şu meydanı açın bakayım. Bana bırak. Hadi bak. Şu karşıdaki arkadaş var ya. Getirin çayırı. Hadi bakayım. Ulan bu bana yapılır mı? Bana yapılır mı be? Bana yapılır mı? Bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı?
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Mesleğin ne?
Çiftçiyim.
Ulan illa gitmen için türkü mü söylemek lazım? Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy. İyi sesten anlay.
Şu gördüğünüz kaptrozi gösterşe Mamuk. Diyor ben okula gitmiyorum. Sırtına pompayı verdim. Tarlayı ilaçla dedim. Bizde okul okumayanın sonu çiftçidir. Çiftçi.
Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.
Aslan kükrediği zaman kaplan bile susar.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler. Huzurum mahşerde.
Hayır, ben bu şoföre dedim. Dedim ki debriyaja tam basmazsan şanzımanı dağıtırsın dedim. Eğer yokuşta gazı köklersen arabayı boğarsın dedim. Dedim mi demedim mi? Dedim.
Ne Orhan ne Ferdi, bir tek sen anladın derdimi. Söylesene Müslüm Baba, nereden sevdim o zalimi?
Nereden sevdim
Mesleğin ne?
Çiftçiyim.
Lan neresi olmamış Kofi? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayenı benim. Ne anlıyorsun lan modadan sen?
Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.